Manisa Manşet Gazetesi'nden herkese merhaba. Bugün Manisalı vatandaşlara Manisa'nın en büyük sorununu soruyoruz. Yıllardır Manisa'da yaşıyoruz. Çeşitli çeşitli sorunlarla da karşılaşıyoruz Manisa'da. Sizce Manisa'nın en büyük sorunu nedir?
Manisa her gün bir taraf patlıyor. Defolu malzeme kullandılar herhalde. Her gün bir tarafı patlıyor. Kazılıyor her, her sokak.
Düşün yani. on bin lira kiraya vereceksin. Nerede elektriğin suyun, nerede senin çocuğun eğitim masrafları? Olmaz böyle yani. Biz sosyal, sosyal hayatı da bir kenara bıraktık artık yani. Yaşamayı rüyamızda görmüyoruz. Gerçeği nerede görelim?
Bizim için Manisa'daki en büyük sorun hem ulaşım, hem ekonomi, hem de yolların e, yarıda kalması.
Sizin e, için Çobanhisar'daki peki en büyük sorun ne? Yani ilk hangi sorunun çözülmesini istersiniz?
Bize hani şey doğalgaz, hani bizde doğalgaz bizim önümüzden geçiyor. Niye bağlanmıyor? Sebep ne? Altyapımız yok. Bir altyapısı yapılsın. Bir sel bassa her taraf su, su götürüyor.
Yaşıyoruz. Sizce Manisa'nın en büyük sorunu nedir?
Vallahi ben köyde oturuyorum. Manisa'dan köye taşındım. Otobüs sorunu var.
Bir gün bir kere ondan aşağı yok. on iki, on üç, on dört. Bir emekli aylığı yedi buçuk.
E, Manisa'nın sizce en büyük sorunu nedir?
Temizlik.
Geçim sıkıntısı.